Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. 28 Ocak 3 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, hafta başında Ay Akrep Burcu'nda son dördün fazında olacak. İçe dönük bir enerjiyle başlayabiliriz haftaya. Biraz böyle yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Günlük işlere konsantre olmakta zorlanabilirsiniz. Psikolojik olarak da daha hassas hissedebilirsiniz kendinizi. En iyisi kendinize biraz zaman verin. Dinlenmeye çalışın. Günlük iş temponuz içerisinde 1-2 saatlik de olsa böyle yalnız kalabileceğiniz, kendinizi dinleyebileceğiniz ve içe dönebileceğiniz zamanlar ayırmak çok faydalı olabilir. Zararlı alışkanlıklarınızı bırakmak istiyorsanız şimdi tam zamanı. Hayatınızda yeni düzenlemeler yapmak istiyorsanız yine aynı şekilde önemli kararlar verebilirsiniz. Bazen bu bir bağımlılık olabilir, bazen sizin için zararlı bir ilişki olabilir. Çalışma saatlerinizde düzenlemeler yapabilirsiniz. Diyetinizde, beslenmenizde yeni kararlar verebilirsiniz. Evet, hafta sonu bu tarz böyle sorgulamalar yapabileceğiniz, önemli kararlar verebileceğiniz süreçler gündemde olabilir. Jüpiter sizin burcunuzda, her bakımdan aslında daha şanslı bir süreçtesiniz. Mars'ın da desteği devam ediyor. Enerjiniz yüksek, motivasyonunuz yüksek, özel hayatınız hareketli. Çarşambadan itibaren Ay sizin burcunuzda ilerleyecek. Çarşamba ve Perşembe özel hayatınızda sizi keyiflendirecek böyle fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Teklifler, öneriler olabilir. İyimser enerjiniz hem size hem içinde bulunduğunuz ortamlara, çevrenizdeki kişilere de iyi gelebilir. Onları da motive edebilirsiniz. Cuma'dan itibaren Ay Oğlak Burcu'na geçiyor. Hafta sonu parasal konularda hareketlilik var. Alışverişler olabilir, gelirler, giderler, bütçenizle ilgili konulara odaklanıyoruz. Bir yandan da Mars-Plüto açısı etkinleşiyor. Bu biraz yüklü bir masraf da çıkarabilir. Buna dikkat edin. Ödenmesi gereken borçlar varsa, kredi gibi, sigorta gibi bazı mesuliyetler varsa bunlarla ilgili düzenlemeler de yapmanız gerekebilir. İşte onun baskısını da hissedebilirsiniz. Daha sakin olmakta fayda var. Unutmayın, Jüpiter'in o iyimserliği sizinle beraber ihtiyaç duyduğunuz alanlarda maddi ya da manevi olabilir. Yardımları daha kolay bulabileceğiniz bir dönemdesiniz. Bunu iyi değerlendirmeye çalışın. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.